Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bağlantıyla ilgili bir problem oldu. Onu inşallah e, hallettik bakalım. Bir problem olmaz inşallah. E, olursa Faruk şeyin başında oradan e, şey yapın, yazın inşallah. Oradan düzeltelim. Peygamber Efendimiz şahsiyeti maneviyesiyle alakalı bir ders okuyacaktık. Mucizat Ahmediye'den. Şimdi inşallah yeniden başlayalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. on dokuzuncu mektup altıncı esas. dördüncü nükteli işaretten altıncı esastan okuyorum. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ev, e, ahval ve evsafı siyer ve tarih suretiyle beyan edilmiş. Fakat o evsaf ve ahvali galibi beşeriyetine bakar. Halbuki o zat-ı mübarekin şahsı manevisi ve mahiyeti kutsiyesi o derece yüksek ve nuranidir ki siyer ve tarihte beyan olunan evsaf o bağla kâmete uygun gelmiyor, o yüksek kıymete muvafık düşmüyor. Peygamber Efendimizin malum e, biz din dersi alırken de okulda öğretilen de ekseriye budur. Peygamber Efendimizin işte beş yüz yetmiş bir yılında dünyaya gelmiş, işte su savaşları yapmış, şu kadar çocuğu var, şu kadar evlilik yapmış, ondan sonra şu tarihte vefat etmiş diye Peygamber Efendimiz'den bahsedilir ve bu da Peygamber Efendimiz siyeri nebisi. Ama Peygamber Efendimiz'den bahsedildiği zaman sadece Peygamber Efendimiz bu siyerden müteşekkil değil. Yani sadece işte beş yüz yetmiş bir ile altı yüz otuz iki yılları arasında yaşamış, şu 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 hadiseler başına gelmiş bir zat gibi düşünmek değil de Peygamber Efendimiz'in şahsiyeti maneviyesi var ki o sürekli ne olması lazım? Hatırdan çıkmaması lazım. Şimdi Peygamber Efendimiz şahsiyeti manevisiyle alakalı otuzuncu lemada dördüncü esmada, yani ismi ferdin sonunda bir beyan var. Onu okuyayım sayfa üç yüz yirmi yedide. Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam'ın şahsiyeti maneviyesinin derece-i ehemmiyetine ve ulviyetine ve bu kainatın bir güneşi olduğuna şehadet eden pek çok delillerden, sebeplerden üç tanesini numune olarak beyan ediyoruz. Yani Peygamber Efendimiz siyeriyle alakalı okurken ya da dinlerken dikkat etmemiz gereken, hatırdan çıkarılmaması gereken bir mana var ki şimdi okuyacağım. Sadece üç tane numune okuyacağım. Tabi yüzlerce daha mesele mutlaka vardır. Biz sadece bu üç numune aklımızda olsun ki Peygamber Efendimizin şahsiyeti maneviyesi unutmayalım.
O sebeplerden üç tanesi. Birincisi umum ümmet, umum asırlarda işledikleri umum hasenatın bir misli es-sebebu kel fail sırrınca Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam'ın sayfa-i hasenatına geçtiği gibi. Birincisi bu. Yani Peygamber Efendimizin sevabı ne kadardır? Defteri hasenatı nasıldır? Bütün zamanlarda, bütün ümmetin yapmış olduğu bütün ibadetler bizatihi bütün tamamen ilk başta Peygamber Efendimizin defteri hasenatına ne yapıyor? Kaydediliyor. Çünkü es-sebebu kel fail, sebep olan yapan gibidir manasıyla Peygamber Efendimiz de İslamiyet ağacının bu noktada kökü olduğu için ne yapıyor? Bütün o ibadetler, yapılan bütün sevaplar bir tamamıyla Peygamber Efendimizin defterine geçiyor. Sonra umum ümmet her günde ettikleri salavat duasının kat'i makbuliyeti cihetiyle o hadsiz duaların iktiza ettikleri makam ve mertebeyi, mertebeyi düşünmekle şahsiyeti manevi Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam'ın bu kainat içinde nasıl bir güneş olduğu anlaşılsın. Bir de bütün ümmet ne yapıyor? Aslında biz kendimize dua etmeden önce Peygamber Efendimiz'e dua ediyoruz değil mi? Önce bir salavat getiriyoruz. Ondan sonra dua ediyoruz. Namazda mesela tahiyyatta ne yapıyoruz? Peygamber Efendimiz'e salavat getiriyoruz. Bu da en makbul dualar. Dolayısıyla bütün ümmetin yapmış olduğu dualar hepsi Peygamber Efendimiz için. Yine yapmış olduğu bütün ibadetler bir tamamı ya Peygamber Efendimizin neyine geçiyor? Defteri hasenatına geçiyor. Şimdi ibadeti ne kadar? İşte artık kıyas edin. Anlaşılabilir mi? Çok zor. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz için ne diyoruz biz? Makamı Mahmud'un sahibi diyoruz. Yani şefaat makamı diye ifade ediliyor. Bu birinci nokta. İkincisi, alemi İslam'ın şecere-i kübrasının menşei, çekirdeği, hayatı, medarı olan mahiyeti Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam'ın fevkalade istidat ve cihazatı ile alem İslamiyet'in maneviyatını teşkil eden kutsi kelimatı, tesbihatı, ibadatı en evvel bütün manalarıyla hissedip yapmaktan gelen terakkiyatı ruhaniyesini düşün, ruhiyesini düşün, Habibiyet derecesine çıkan ubudiyeti Muhammediye'nin aleyhissalatü vesselam velayeti sair velayetlerden ne kadar yüksek olduğunu anla. İkinci nokta bu. Tamam, yani biz ibadet ediyoruz, Peygamber Efendimiz'e ibadet etmiş gibi değil. Hatta üstadımız e, Sözler Mecmuasında yirmi dördüncü sözde bir hadis-i şerifi ifade ediyor orada. Diyor ki Peygamber Efendimizin bir ayet-i kerimeden almış olduğu feyiz bir peygamberin umum feyzinden daha fazladır diye o manayı da tabi şerh ediyor. Nasıl anlaşılması gerektiğini de şerh ediyor. Ama bu manada bakınca demek ki bir peygamber Efendimiz mesela Elif, La, Mim dediği zaman bir peygamberin bu anlamda umum demek ki şeyinden, feyzinden daha ziyade bir feyiz manası var. Yani Peygamber Efendimizin getirdiği tesbihatla bizimki bir değil. Peygamber Efendimizin yaptığı ibadetle bizimki bir değil.
Şimdi ona bir numune nevinden Üstad hayatında yaşadığı bir olayı anlatıyor. Bir zaman bir tek tesbihin, bir tek tesbih, belki Subhanallah, belki Subhane Rabbiyel Ala, hangisiyse artık, bir tek namazda sahabelerin tarzı telakisine yakın bir surette bana inkişafı bir ay kadar ibadet derecesinde ehemmiyetli göründü. Sahabelerin yüksek kıymetini onunla anladım. Yani düşünün, bir tane tesbihat artık nasıl Bediüzzaman Hazretleri'nin aleminde inkişaf etmiş mana diyelim. Yani sahabelerin tarzı telakisine yakın bir mana. Diyor ki benim o tesbihten aldığım feyiz bir aylık ibadetimden daha ziyadeydi. Demek bidayeti İslamiyede, İslamiyet'in ilk zamanlarında kelimat-ı kutsiyenin verdiği feyiz ve nurun başka bir meziyeti var. Yani o zaman sahabiler mesela olmuş bir tane sohbeti Resulullah'ta bulunmuşlar. Gitmişler o zamanın medeni devletlerine üstad olmuşlar bazı sahabiler. Yani bir tane sohbet. Bazısı Peygamber Efendimizin sadece bir bu noktada bazısı simasını görmüş mesela, hidayete gelmiş. Ayrı mesele. Yani dolayısıyla Peygamber Efendimizin asrında yaşamak çok ayrı bir husiyet. Bir de onunla beraber Peygamber Efendimizin zatını düşünün. Yani onun asrında yaşayan, onun talebeleri böyleyse, böyle feyiz alıyorlarsa Peygamber Efendimizin zatı nasıldır acaba? Tazeliği haysiyetiyle başka bir letafeti, bir taraveti, bir lezzeti var ki gaflet perdesi altında mürûr zamanla gizlenir, azalır, perdelenir. Ha, zaman geçtikçe o sözler perdeleniyormuş. İşte zaman içe mesela sahabenin zamanında demek ki o kelimat, Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'in ayetleri nasıl böyle hani istifade edilmişse zaman içerisinde ne olmuş? Bizde ülfet oluşmuş. Bazı ondan sonra günahlarımızın neticesine bakıyoruz ki manalar perdelenmiş. Zat-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam ise onları menba-ı hakikisinden, Zat-ı Akdes'ten turfanda taze olarak fevkalade istidadıyla almış, emmiş, massetmiştir. Şimdi biz suyu düşünün mesela, değil mi? Kaynağındaki lezzeti nedir? İşte borularla aldın getirdin ta mesela diyelim işte şehir merkezine senin musluğundan aktı, onun lezzeti nasıldır, değil mi? Ne kadar kıyas var yani. İşte tazeliğinde o manayı şey yapmak, almak o gibi bir şey oluyor yani. En böyle işin menbaından istifade etmek. Bu sırra binaen o zat bir tek tesbihten başkasının bir sene ibadeti kadar feyiz alabilir. Yani Resulullah'ın ibadeti, ya tam bütün ümmetin ibadeti Resulullah'ın kefe-i hasenesine geçti. Bütün dualar Peygamber Efendimiz'e. Bununla beraber ne var mana itibariyle? Peygamber Efendimiz'in yapmış olduğu tesbihlerin, okumuş olduğu Kur'an'ın, yapmış olduğu ibadetin hususiyeti, keyfiyeti, kalitesi çok daha farklı. İşte bu noktayı nazardan Zat-ı Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam'ın haddi ve nihayeti olmayan meratibi kemalatta ne derece terakki ettiğini kıyas et. Ha, aklımıza bu olsun. Peygamber Efendimiz zahiren işte altmış üç senelik hayat içerisinde ama nasıl terakki etmiş yani? Ne kadar istifade etmiş. Üçüncüsü, üçüncüsü bu kainatın halıkı, bu kainattaki bütün makasıdının en ehemmiyetli medarı nev-i insan olduğundan ve bütün hitabat-ı sübhaniyenin en anlayışlı bir muhatabı nev-i beşer olduğundan, o nev-i beşer içinde en meşhur, en namdar ve asarıyla ve icraatıyla en mükemmel, en muhteşem fert olan Zat-ı Muhammediye aleyhissalatü vesselam o nev namına belki umum kainat hesabına kendine muhatap eden Zat-ı Ferdi Zülcelal elbette onu hadsiz kemalatta, hadsiz feyine, feyzine mazhar etmiştir. Şimdi işi esasında almak var, bir de Peygamber Efendimizin tabiri caizse bir kapasitesi var yani. Peygamber Efendimiz'de olan bir hususiyet var yani. Tamam, onu esasında te, turfanda almış, en taze şekilde almış ama bir de Peygamber Efendimiz'deki bir hususiyet, istidat ve kabiliyet itibariyle. İşte bu şu üç nokta gibi çok noktalar var. Kat'i bir surette ispat ederler ki şahsiyeti Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam kainatın manevi bir güneşi olduğu gibi bu kainat denilen Kur'an-ı Kebir'in ayeti kübrası ve o Furkan-ı Azam'ın ismi azamı ve ismi ferdin cilve-i azamının bir aynesidir diye burada ismi ferde bu noktada bir geçiş yapıyor. Şimdi biz konumuza tekrar dönelim. Yani mektubattaki kısma bir daha dönelim. Alemimizde bunları bir tutalım. Yani Peygamber Efendimizin Es-sebebu kel fail sırrınca ne kadar çok sevabının olduğu, ne kadar çok Peygamber Efendimiz'e dualar edildiği, Peygamber Efendimizin işi turfanda esasında alması ve Peygamber Efendimizin nihayetsiz istidat ve kabiliyeti. Böyle olunca Peygamber Efendimizin şahsiyeti maneviyesini artık biraz şekillendirebiliyoruz alemimizde. Bir daha ben baştan alayım bu mevzuyu. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ahval ve evsafı, özellikleri, vasıfları siyer ve tarih suretiyle beyan edilmiş. Fakat o evsaf ve ahvali galibi beşeriyetine bakar, onun beşeri ahvaline. Halbuki o zat-ı mübarekin şahs-ı manevisi ve mahiyeti kutsiyesi o derece yüksek ve nuranidir ki siyer ve tarihte beyan olunan evsaf o bala kamete uygun gelmiyor. Yani siyer, Peygamber Efendimiz siyerde böyle. Bu değil. Ha siyer haşa önemsiz manasında demiyorum. Ama Peygamber Efendimiz'i sadece siyerde anlatılan şekilde düşünmek ne yapar? Peygamber Efendimiz'e şimdi ileride anlatacak hürmetsizliğe yol açabiliyor.
Evet, o bala kamete uygun gelmiyor, o yüksek kıymete muvafık düşmüyor. Şimdi burada tekrar ediyor az önce okuduğumuz yerleri. Çünkü es-sebebu kel fail sırrınca her gün hatta şimdi de bütün ümmetinin ibadetleri kadar bir azim ibadet sayfa-i kemalatına ilave oluyor. Birincisi bu. Nihayetsiz rahmet-i ilahiyeye. Şimdi rahmet-i ilahiye nasıl? Nihayetsiz. Bir. Nihayetsiz bir surette, çeşitleri de çok fazla. Surette yani Peygamber Efendimiz bir vecihle sadece Cenab-ı Hakk'a aynı olmamış. Her bir peygamber mesela kendine mahsus bir ismi azamı var. O isimde ne yapmış? Azami mertebede. Mesela Hazreti ondan sonra e, İsa Aleyhisselam Kadir ismi. Mesela o azami mertebede. Mesela Hazreti Musa Aleyhisselam mütekellim ismi gibi. Ama Peygamber Efendimiz bütün esmaya en azami mertebede mazhar ve ismi azamın mazhar. Dolayısıyla bütün vecihlerle ne yapabiliyor? Peygamber bütün suretlerde dedi ya, tüm suretlerde Cenab-ı Hakk'a ne olabiliyor? Ayne olabiliyor. Mesela bir sohbet olsa burada, bir konu konuşulsa, doktor burada bir mevzu bahsetse, doktorluk dilinden anlayan kişi onu ne yapar? Muhatap olabilir. Diğer tarafta mühendislikle alakalı bir mevzu olsa, mühendis ne yapar? Ona muhatap olabilir. Yoksa mühendis oturup doktora, doktorluk meselesiyle alakalı ne yapamaz? Zorlanır muhatabiyette. Dolayısıyla sadece Peygamber Efendimiz bütün suretlerle ne yapmış? Cenab-ı Hakk'a aynı olmuş. Bütün esma kendisini azami derecede e, şey yaptığı için, tecelli ettiği için. Yani nihayetsiz rahmet-i ilahiye, nihayetsiz bir surette, nihayetsiz bir istidad ile. Bir de Peygamber Efendimizin neyi var? İstidadı var, kabiliyeti var ya. Ya mesela bir toprak vardır. Ya toprağa domates ekersin, domates çıkar. Ama biber istidadı yok. Ama öyle bir toprak ki ne ekiyorsan çıkıyor. Ne kadar güzel bir toprak diyoruz değil mi? Peygamber Efendimiz'de öyle bir istidat ve kabiliyet var ki ne yapıyor? Bütün bu noktadaki o şeylere Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatlarına mümbit bir zemin yani. Her günde hadsiz ümmetinin hadsiz duasına mazhar oluyor. Ve şu kainatın neticesi ve en mükemmel meyvesi ve Halık-ı kainatın tercümanı ve sevgilisi olan o zat-ı mübarekin tamamı mahiyeti ve hakikat-ı kemalatı siyer ve tarihe geçen beşeri ahval ve etvara sığışmaz. Sığmıyor. Yani Peygamber Efendimizin işte cismani hali bu mana ne yapmıyor? Sığmıyor. Bu mana o cismani haline sığmıyor. Örnek veriyor mesela. Mesela Hazreti Cebrail ve Mikail iki muhafız yaver hükmünde Gavze-i Bedir'de yanında bulunan bir zat-ı mübarek.
Düşünün, Cenab-ı Hak koruma olarak Hazreti Mikail ile Hazreti Cebrail'i Bedir Savaşı'nda Resulullah'a koruma olarak vermiş. Şimdi diyeceksiniz ya Hazreti Cebrail, Hazreti Mikail. Bu iki melaike ya da işte dört büyük melaike öyle bir makamları yüksek ki birçok peygamberden dahi mertebeleri daha yüksek. Çünkü böyle azam iki melaikenin muhafız olarak Resulullah'a verilmesi. O zaman Peygamber Efendimiz'in mertebesini düşün. Bakın iki melaikeyi ne yapmış Cenab-ı Hak? Muhafız yaver hükmünde Gavze-i Bedir'de yanında bulunan bir zat-ı mübarek. Bir tarafta Peygamber Efendimiz'in böyle bir şahsiyeti var. Sonra çarşı içinde bedevi bir Arap'la at mübayasında münaza etmek, bir tek şahit olan Huzeyfe'yi şahit göstermekle görünen etvarı içinde sığışmaz. Bir bu mana var, bu böyle dursun. Bir de şu mana var. Peygamber Efendimiz bir at satın almış bir zattan. Ondan sonra demiş ki tamam şey yapalım. O atı alıp büyütecek, işte ne yapacak, besleyecek. At belli bir kıvama gelecek. Ondan sonra at geliyor o kıvama. Geliyor Resulullah'a atını teslim edecek Peygamber Efendimiz'e. Peygamber Efendimiz diyor ki tamam beni takip et diyor. Ben sana şey vereceğim. Parasını vereceğim diyor. Ondan sonra Peygamber Efendimiz biraz hızlıca gidiyor demek ki. Bu zat da atı alıp giderken sokakta arkasında Resulullah'ın o insanlar tabi söylüyorlar. Çevredeki insanlar ya işte bu at nasıldır, işte kaç paradır, satılık mıdır vesaire. Birisi oradan almaya kalkıyor. O zat da o atı ona satıyor. Demek ki daha iyi bir fiyat veriyor. Peygamber Efendimiz eve gidiyor. Evden parayı getiriyor, alacak. O diyor ki ben at diyor şeyin, bu adamın diyor. Şimdi ortada böyle bir münaza var. Peygamber Efendimiz benim diyor. Bir mesele var. Sonra Hazreti Huzeyfe şahit oluyor meseleye. Şahit oluyor. Şahit olduktan sonra Resulullah atı alıyor. Şimdi bu siyerdeki bir ahval. Bunun gibi yüzlerce olay var siyerde. Şimdi bu beşeri ahval bir de Peygamber Efendimiz'in şahsiyeti maneviyesi. Şimdi bu iki olay tam şey yapmıyor. Böyle tam denk gelmiyor gibi. Yani biz Peygamber Efendimiz sadece işte at satın alan ne bileyim işte savaş yapmış böyle düşündüğümüz zaman o zaman hürmetsizlik olabiliyor. Şimdi bak birazdan biraz daha açacağız bu meseleyi. Ama öncesinde şunu belki akla gelmiş olabilir. Ya Peygamber Efendimiz niye o zaman böyle beşeri ahvali var? Yani hiç olmasaydı mesela. Yani böyle at mübayasıdır ne bileyim işte. Olmaz mıydı? Olmazdı. Bakın şimdi onu izah ediyor üstad. Bakın sayfa doksan ikide birinci esaslı o var. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın çendan her hali ve her tavrı sıdkına ve nübüvvetine şahit olabilir. Yani Peygamber Efendimiz'in bütün halleri, yaşayışının tamamı Peygamber Efendimiz'in neyine? Sıdkına ve peygamberliğine bir şahittir. Fakat her hali, her tavrı harikulade olmak lazım değildir. Ha, her hal tam mükemmel olacak böyle bir mana değil. Yani bizim düşündüğümüz manadaki mükemmellik. Çünkü niye böyle değil? Çünkü Cenab-ı Hak onu beşer suretinde göndermiş, ta insanın ahval içtimaiyelerinde ve dünyevi uhrevi saadetlerini kazandıracak amal ve harekatlarında rehber olsun ve imam olsun ve her biri birer mucizatı kudreti ilahiye olan adiyat içindeki harikulade olan sanat-ı Rabbaniye'yi ve tasarrufu kudret-i ilahiyi göstersin. Eğer efalinde beşeriyetten çıkıp harikulade olsaydı, hastalık çekmeyen, yeme içme ihtiyacı olmayan, böyle bir şey olsaydı, melek gibi bir hal olsaydı ne olurdu? Bizzat imam olamazdı. Efaliyle, ahvaliyle, etvariyle ders veremezdi. Ha. Yani Peygamber Efendimiz evlenmiş de, çocukları da olmuş, ne bileyim ticaret de yapmış, ne bileyim savaş kazanmış, savaşta yenilmiş. Yani hastalıkta çekmiş, bir sürü mesela başından olaylar geçmiş. Şimdi biz niye bu olaylar hepsi Peygamberimiz başından geçmiş ya da Peygamberimiz niye bu tarzda bir hayat sürmüş? Cenab-ı Hak niye böyle bir peygamber bize göndermiş? Çünkü bize tam imam olsun diye. Yani hasta olduğu zaman ne yapılması lazım? Değil mi? Savaşta nasıl diye hareket etmek lazım? Evlilikte nasıl olması lazım? Çoluk çocuğuna kadar nasıl olması lazım? Yemesi, içmesi, yatması ilahiri her hal beşere uyacak ki bize ne olsun? Tam imam olsun. İşte bu beşeri ahvalleri bizim nazarımızda. Bize, bize göre bakın. Yoksa her hali sıdkına bir delildir. Ama bize göre ne olmuyor? Mükemmel olmayabiliyor. Ders olması açısından. Ve bu manada biz de ne yapmamamız? Orada o hali gördüğümüz anda saygısızlığa girmemek için Peygamber Efendimizin şahsiyeti maneviyesini hiçbir zaman ne yapmayacağız? Nazarı dikkatten iskat etmeyeceğiz. Evet. Şimdi bir örnek şey okuyacağız. Bu manayla alakalı. O Hazreti Hüzeyfe meselesiyle alakalı da bir not daha ifade edeceğim dersin sonunda. İşte yanlış gitmemek için her vakit mahiyeti beşeriyeti itibariyle işitilen evsaf-ı adiye içinde başını kaldırıp, yani tamam Peygamberin şahsiyeti maneviyesini öğrendik. Yani Hazreti Mikail ve Hazreti Cebrail iki muhafız melaike suretinde Bedir'de Peygamber Efendimiz'e verilmiş. Böyle bir peygamberin ümmetiyim ben. Bunu aleme aldım. Siyer-i Nebi okuyorum. Böyle bir ahval mesela anlayamadığım, zorlandığım bir meseleyle karşılaştığım zaman ne yapmam lazım? İşte yanlış gitmemek için her vakit mahiyeti beşeriyeti itibariyle işitilen evsaf-ı adiye içinde başını kaldırıp Hakiki mahiyetine ve mertebe-i risalette durmuş nurani şahsiyeti maneviyesine bakmak lazımdır. Yoksa eğer o olmazsa ne olur? Ya hürmetsizlik eder veya şüpheye düşer. Bizim için açılan yol bu oluyor. Allah muhafaza. Şu sırrı izah için şu temsili dinle. Bir temsil var. Çok böyle güzel üstad bunu izah ediyor. Mesela bir hurma çekirdeği var. Bakın bir hurma çekirdeği. O hurma çekirdeği toprak altına konulup açılarak koca meyvedar bir ağaç oldu. Kocaman bir ağaç. Hem gittikçe tevessü eder. Gitgide büyüyor. Büyür. Veya bir tavus kuşunun bir yumurtası vardı. O yumurtaya hararet verildi. Bir tavus civcivi çıktı. Oturttuk. Ondan sonra tavus civcivi o yumurtanın içerisinden çıktı. Sonra tam mükemmel, her tarafı kudretten yazılı ve yaldızlı bir tavus kuşu oldu. Yumurtadan tavus kuşu, çekirdekten koca hurma ağacı. Hem gittikçe, gittikçe daha büyür ve güzelleşir. Büyümesi ve güzelliği de tavus kuşunun devam ediyor. Şimdi o çekirdek ve o yumurtaya ait sıfatlar, haller var. İçinde incecik maddeler var. Yani ben hurma çekirdeğini elimde tutsam, hurma ağacını görmüş, hurmanın ne olduğunu bilen, hurma çekirdeğin içerisinde koca hurma ağacını barındırdığını bilen bir insana desem ki, kardeşim bu hurma çekirdeğinin içerisinde Cenab-ı Hak koca bir e, hurma ağacını yazmıştır desem, o yüzden adam ne yapar? Doğru diyorsun kardeşim. Hakikaten öyle. Ya da elime bir tane tavus yumurtası alsam, tavus kuşu yumurtası. Tavuzu bilen, bu yumurtanın tavus kuşunun yumurtası olduğunu bilen bir insan göstersem desen ki bunun içerisinde Cenab-ı Hak bir tane tavus kuşu koymuştur desem, bu adam ne yapar? Doğru diyorsun der. Peki şöyle bir insan karşımda düşünün. Hurma ağacı nedir bilmiyor. Tavus kuşu nedir görmemiş bilmiyor. Yumurtadan kuşun çıkacağını, o çekirdekten ağaç çıkacağını bilmiyor. Böyle bir insanın karşısına çıksam, elime bir tane hurma çekirdeği alsam ve o adama desem ki bak var ya bu hurma çekirdeğinin içerisinde bir hurma ağacı var desem, bu adam inanır mı? İmkanı yok, inanmaz. Şu yumurtanın içerisinde bir tavus kuşu vardır desem inanır mı? İnanmaz. İşte buradaki meselemiz bu. Bakın biraz daha açıyor işte üstad meseleyi. Hem ondan hasıl olan o ağaç, olan ağaç ve kuşun da o çekirdek ve yumurtanın adi küçük keyfiyet ve vaziyetlerine nispeten büyük ve âli sıfatları ve keyfiyatları var. Şimdi o çekirdek ve o yumurtanın evsafını ağaç ve kuşun evsafıyla rapt edip bast etmekte lazım gelir ki her vakit aklı beşer başını çekirdekten ağaca kaldırıp baksın ve yumurtadan kuşa gözünü tevcih edip dikkat etsin.
Ta işittiği evsafı onun aklı kabul edebilsin. Yoksa bir dirhem çekirdekten bin batman hurma aldın ve şu yumurta cevvi asumanda kuşların sultanıdır dese tekzip ve inkara sapacak. O zaman ben Peygamber Efendimizin siyeri, siyerini anlatmadan önce neyi anlatmam lazım? Peygamber Efendimizin şahsiyeti maneviyesini anlatmam lazım. Eğer şahsiyeti maneviyesini anlatmaz isem sadece siyerini anlatıp Peygamber Efendimiz'den oluşan o harikulade halleri ifade edersem karşıda beyan ettiğim kişi ne yapmaz? O meseleyi anlayamaz. Ve bu durum o insanın suçu değil, benim suçum olur. Çünkü muktezai hale mutabık hareket etmemiş olur. Muktezai hale mutabık hareket etmek meseleyi demek ki bu silsile içerisinde izah etmekten geçiyor. İşte bunun gibi, işte bunun gibi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın beşeriyeti o çekirdeğe, o yumurtaya benzer. Peygamberin beşeri hali. İşte beş yüz yetmiş birde doğmuş, altı yüz otuz ikide ya beşeri evliliği vesaire. Bunlar hepsi o çekirdek ya da o yumurtaya benzer. Ve vazife-i risaletle parlayan mahiyeti ise şecere-i tuba gibi ve cennetin tayrı humayunu gibidir. Hem daima tekemmüldedir. Çünkü sevap defteri kapanmadı ki Resulullah. Sürekli ümmeti ne yapıyor? Bütün işlediği sevaplar hasenatın defterine geçiyor. Onun için, bakın onun için çarşı içinde bir bedeviyle niza eden o zatı düşündüğü vakit siyerden okudu. Bu ve buna benzer herhangi bir hadise. Anlamasında zorlandığı bir mesele olabilir. Ya da duydu olabilir. Böyle bir hali duyduğu zaman ne yapacak? Hemen refrefe binip Cebrail'i arkada bırakıp Kab-ı Kavseyn'e koşup giden zat-ı nuranisine hayal gözünü kaldırıp bakmak lazım gelir. Yoksa eğer bunu bilmezse ya böyle yapmaz ise ya hürmetsizlik edecek veya nefsi emmaresi inanmayacak. Olmaz böyle bir şey. Değil mi? Biz bir hadise anlatıyoruz. Mesela Miraç meselesi anlamakta zorlanıyor mesela. Değil mi? Niye? Çünkü şahsiyeti maneviyesini bilmiyor ki Peygamber Efendimiz. Bilse Miraç çok gayet normal bir mana olur. Bak Üstad hemen otuz birinci sözde izah ediyor. Ya da şakkı kamer ya da diğer mucizeler Peygamber Efendimiz'e sudur edin. Dolayısıyla Peygamber Efendimizin anlaşılabilmesi aslında onun şahsiyeti maneviyesini anlamakla mümkün. Peki şahsiyeti maneviyesini nasıl anlayacağım? Bak en en açık şey Kur'an-ı Kerim. Peygamber Efendimiz'in zatı. Ve mesela bu on dokuzuncu Mektup olsun, on dokuzuncu söz olsun, yine Risale-i Nur'un sair o reşalar bölümü olsun. Bunlar hepsi Peygamber Efendimizin şahsiyeti maneviyesinden bahsediyor ve o tarzda ifade ediyor, anlatıyor. Bizim o zaman Peygamber Efendimiz'i anlamamız, o da neyle? İşte şahsiyeti maneviyesini, davasını anlamakla mümkün. Sonrasında Siyer-i Nebisi bu anlamda çok rahat bir şekilde ne yapılır? Anlaşılır. Ne yapılır? Eğer anlaşılmayan bir nokta olduğu zaman da onun tevili çok rahat bir şekilde gerçekleştirilir, yapılır. Şimdi Hazreti Huzeyme olayını anlattım. Orada manidar bir olay var. Malum dedik ya, at satın alınmış. Bedevi orada bir münazara var. O benim, o benim diyor. Şimdi Hazreti Huzeyfe Peygamber Efendimiz'e şahit oluyor. Diyor ki Hazreti Huzeyfe, bu Resulullah'ın atıdır, ben şahidim diyor. Peygamber atı alıyor, parasını veriyor. Bir süre geçti, yürüyorlar beraber artık. Peygamberimiz Hazreti Huzeyfe diyor ki, ya Huzeyfe diyor, sen diyor orada değildin diyor. Sen orada değildin. Sen niye şahitlik ettin? Hazreti Huzeyfe diyor ki, ya Resulullah diyor, senin ağzından diyor bu at benimdir çıktı mı? Çıktı. O benim için yeterlidir diyor. O benim için yeter diyor. Senin ağzından haşa yalan sudur etmemiştir. Senin ağzından bu at benimdir denmişse ben kendi gözümle görmüş gibi ben ne yapıyorum? Buna inanıyorum ve şehadet ediyorum. Bu da tabi Hazreti Huzeyfe'nin olayı diye, Hazreti Huzeyfe'nin şehadeti diye bu noktada geçiyor. Cenab-ı Hak bize böyle bir teslimiyet nasip etsin. Resulullah'a da hakiki manada anlayabilmek inşallah Cenab-ı Hak cümlemize nasip etsin. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.